Hekimoğlu dizisinde gözden kaçırdığınız 5 ayrıntı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hekimoğlu dizisindeki ayrıntılar hakkında konuşacağız. Birinci ayrıntı. Hekimoğlu dizisinde şimdiye kadar hiç Ateş Hekimoğlu'nun ailesinden bahsedilmedi. Ama ilerleyen bölümlerde Ateş ailesini anlatacaktır. Karmaşık bir aile ilişkisi olan Ateş Hekimoğlu ebeveynlerine karşı mesafelidir. Annesine koşulsuz bir sevgi beslerken babasına ciddi bir nefret duyar. İkinci ayrıntı. House dizisinde Zeynep ile Ateş aşk yaşıyorlardı. Zeynep orijinal dizide aşkından kariyerini ve gururunu ayaklar altına almış ama sonra çabuk toparlamıştı. Ya da en azından öyle görünüyordu. Ateş Hekimoğlu orijinal dizide toplam 3 farklı kadın ile aşk yaşıyordu. Ama bu bizim dizide de böyle olacak diye bir kural yok tabii ki de. Üçüncü ayrıntı. Hekimoğlu'nun baston kullanmasının nedeni yıllar önce bacağında oluşan pıhtının 3 gün boyunca teşhis edilemediğinden sağ bacağının ciddi fonksiyonları kayba uğramıştı. Hekimoğlu bacağının kesilmesini kabul etmeyince sağ bacağındaki ölü kaslar alınıyor ve hayatının geri kalanını bastona ve ağrı kesici ilaçlara bağımlı olarak geçirmek zorunda kalıyor. Dördüncü ayrıntı. Hekimoğlu dizisi bildiğiniz üzere House dizisinden uyarlama bir dizi. House dizi boyunca baktığı hastaların bazılarını kurtaramamıştır. Dizi boyunca 21 hasta ölmüştü. Hekimoğlu dizisinde de yüksek ihtimal öyle olacaktır. Yani dizinin bölüm sonları hep mutlu sonla bitmeyecek. Bence böyle olması daha iyi. Çünkü Hekimoğlu bir süper kahraman değil. Gerçek hayattaki bir doktorun hastaların %100'ünü iyileştirmesi çok da olağan değil. Hekimoğlu dizisinde bu olay dizinin gerçekliğini de arttıracaktır. Ve gelelim 5. ayrıntıya. Hekimoğlu dizisi Sherlock Holmes'ten esinlenerek oluşturulmuştur. Hekimoğlu ile Sherlock Holmes arasında çok benzerlik vardır. Hekimoğlu'nun araştırma metodu olan tanıların imkansızlarını mantık ile eleme yöntemi Holmes'un yöntemi ile benzerlik taşımaktadır. Her iki karakter de bazı enstrümanlar çalmaktadır. Hekimoğlu piyano, gitar, armonika çalarken Holmes keman çalmaktadır. Her ikisi de ilaç bağımlısıdır. Hekimoğlu nikotin bağımlısı, Holmes ise kokain bağımlısıdır. Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi aşağıya yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.